Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten eşsiz bir yerden sesleniyorum. Şu an Avusturya'nın göz kamaştırıcı güzelliklerinden biri olan Stillup Barajı'nın kenarındayız. Burası Alplerin gölgesinde, çam ağaçlarının arasında saklı bir cennet gibi. Baraj, binlerce yıl boyunca Alp dağlarından gelen eriyen buzulların sularıyla besleniyor ve çevresinde adeta bir doğal tabloyu andıran manzaralar sunuyor. Bu berrak sular ve çevredeki temiz hava insana huzur veriyor. Baraj sadece doğanın değil, insan eliyle de korunmuş bir uyumun harika bir örneği. Bugün burada sadece bu güzellikleri keşfetmekle kalmayacağız, aynı zamanda hep beraber şu soruya cevap arayacağız. Biz neden böyle olamıyoruz? Ne yazık ki ülkemizde yerleşim yerlerine yakın bu tarz doğal güzelliklerin korunmadığını, hatta zamanla mahvedildiğini görmek bizleri çok üzüyor. Çoğu zaman bu yerler plansız yapılaşmaya kurban gidiyor ya da çevre bilincinin eksikliği nedeniyle yok oluyor. Oysa bu tür alanlar sadece birer doğal güzellik değil, gelecek nesillere bırakacağımız birer miras niteliğinde. Haydi arkadaşlar, bu doğa harikasını birlikte keşfedelim ve biraz düşünelim. Doğayla bu uyumu nasıl kurabiliriz? Bu düzeni nasıl sağlayabiliriz? Videonun sonunda belki hepimiz birer cevap bulabilir ve farkındalık yaratabiliriz.
Barajın kenarındaki park yerine varmış bulunuyoruz sevgili dostlar. Avusturya serimizi ilk defa izleyenler için kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an Zillertal Vadisi'nde Hippach-Schwendberg Dağı'nda yaptığımız bir tatilin parçasını yaşıyoruz. Burada doğayla iç içe bir dağ evinde harika bir tatil geçiriyoruz. Bu tatil maceramızın detaylarını ve çevrenin diğer güzelliklerini sizlerle paylaştığımız başka videolarımız da var. Eğer bu bölgedeki diğer güzellikleri de merak ediyorsanız o videolarımıza da göz atabilirsiniz. Eminim ki Zillertal Vadisi'nin büyüleyici atmosferi sizi de etkisi altına alacak. Sizlere dostlar Google Earth haritalarından tam olarak neredeyiz onu göstermek istiyorum. Avusturya burası gördüğünüz gibi. Barajımız tam olarak burada. Yaklaşalım. Tirol bölgesinde Zillertal Vadisi'nde. Innsbruck'a çok yakın burası. Barajımız tam olarak burası. Baraj iki kilometre uzunluğunda üç yüz elli metre genişliğindedir. Avusturya'da toplamda Alp dağlarının eriyen karlarından beslenen elli beş tane bu tarzda baraj bulunmaktadır dostlar. Aracımızla bu taraftan geldik. Burada inanılmaz derecede çok fazla yürüyüş rotaları, bisiklet yolları mevcut. Bu dağların hemen arkası gördüğünüz gibi İtalya. İtalya sınırı da bu sarı çizgi. İtalya ile Avusturya komşu ülke bildiğiniz gibi. Burası da İtalyan Alp Dağları. Bizler ise dostlar şurada görmüş olduğunuz Hippach-Schwendberg Dağı'nda tatil yapıyoruz bin üç yüz elli metrede. Buradan aracımızla baraja doğru ilerledik. Çevresi inanılmaz güzel. Herkese tavsiye ederim. Stillup Barajı dostlar, Zillertal Vadisi'nin eşsiz doğası içerisinde yer alan bir mühendislik ve doğa harikasıdır.
Ich schwöre, wenn, wenn Ihnen erlaubt zu schwimmen, ich gehe.
Baraj, Alplerin binlerce yıllık buzullarından eriyerek gelen tertemiz sularla besleniyor ve çevresindeki muhteşem doğa ile uyum içinde bir manzara sunuyor. Az önce bahsettiğim gibi Avusturya'da buna benzer elli beş tane baraj daha var. Hepsi de birbirinden güzel diyebilirim. Tabii hepsini gezmedik ama tahmin de edebiliyorum. Çünkü dört beş tane barajı gezdik. Hepsi de birbirinden güzel ve tertemiz, pırıl pırıl. Yerde bir tane çöp bile bulamazsınız. Bu baraj dostlar bin dokuz yüz altmışlı yıllarda enerji üretimi amacıyla inşa edilmiş ve çevresindeki doğal güzellikler korunarak bugünlere gelmiş. Bunu da vurgulamak istiyorum. Buradaki insanlar doğadan yararlanırken doğayı da ihmal etmemişler ve korumuşlar. Kiramız da tertemiz suyun tadını çıkarıyor. Yanımızda bardak olsa biz de içeceğiz gerçekten, o kadar temiz su. Bu berrak sular dostlar çevredeki köylere enerji sağlayarak aynı zamanda ziyaretçilerine huzur dolu bir ortamda sunuyor. Bize de gerçekten bunu hissettirdi burası.
Barajın çevresi yürüyüş parkurları, dağ bisikleti rotaları ve doğa severler için mükemmel bir kaçış noktası olarak biliniyor. Burada Alplerin tertemiz havasını soluyup çevredeki çam ağaçlarının kokusunu hissederken barajın oluşturduğu gölü izlemek gerçekten insana tarifsiz bir huzur veriyor. Aynı zamanda bu baraj dostlar, çevresindeki ekosisteme zarar vermeden doğa ile uyum içerisinde nasıl bir sistem kurulabileceğinin de güzel bir örneği. Sizlere dostlar, Avusturya'nın ve Avusturya'ya benzeyen ülkelerin bu doğa harikaları nasıl koruyabildiğine dair birkaç şey paylaşmak istiyorum. Burada insanlar doğaya gerçekten derin bir sevgi ve saygıyla bağlı. Çocukluktan itibaren bu sevgi adeta ilmek ilmek işleniyor. Anaokulundan başlayarak çocuklara doğa sevgisi aşılanıyor. Okullarda çevre bilinciyle ilgili özel dersler var. Hatta çoğu okul düzenli olarak doğa yürüyüşleri, çevre temizliği etkinlikleri düzenliyor. Çocuklar doğanın sadece bir manzara değil, aynı zamanda bir yaşam kaynağı olduğunu öğrenerek büyüyor. Daha ilginç olan, burada doğa sevgisi bir sorumluluk olarak da görülüyor. İnsanlar doğayı korumanın sadece bir tercih değil, bir zorunluluk olduğunun da farkında. Bu disiplin dostlar, çevre düzenlemelerinden tutun da günlük hayattaki en ufak detaylara kadar yansıyor. Örneğin çöpler ayrıştırılıyor, geri dönüşüm bir yaşam biçimi haline gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi dostlar, piknik alanlarında ya da doğa yürüyüş yollarında bir tane bile çöp bulamazsınız. İnsanlar doğaya zarar vermemek için son derece hassas. Şimdi düşününce bizim ülkemizde bu konularda biraz geri kaldığımızı söylemek yanlış olmaz. Bizde de çocuklarımızı bu bilince sahip bireyler olarak yetiştirmek mümkün ama maalesef bunun üzerine çok fazla düşülmüyor. Doğal güzelliklerimiz inanılmaz zengin ama bu güzellikleri koruma noktasında aynı başarıyı gösteremiyoruz dostlar.
Çoğu yerde doğa plansız yapılaşmaya, bilinçsiz kullanıma ve ne yazık ki ilgisizliğe kurban gidiyor. Örneğin burada barajın çevresine baktığınızda her şey o kadar güzel ki insanlar sadece keyif almak için değil, doğayla uyum içinde yaşamak için buradalar. Bizde de bu disiplin olsa bu güzelliklerimizi gelecek nesillere aynı şekilde aktarabiliriz. Ama bunun için önce doğaya olan bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Bu yüzden ben de burada dolaşırken dostlar bir yandan da kendi ülkemizi düşünüyorum. Neden biz çocuklarımıza bu sevgiyi, bu sorumluluk bilincini aşılayamıyoruz? Eğer bunu başarabilirsek belki biz de bir gün böyle düzenli, tertemiz ve doğayla iç içe yerlerde yaşayabiliriz. Siz de dostlar bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu konu gerçekten hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir şey. Doğayı koruma konusundaki bilincin temeli dostlar aslında okuldan önce evde başlıyor. Avusturya'da aileler çocuklarını daha yürümeye başlamadan doğaya saygı ve sorumluluk bilinciyle büyütüyor. Evde geri dönüşüm, enerji tasarrufu, suyun bilinçli kullanımı gibi alışkanlıklar çocukların hayatının bir parçası haline geliyor. Örneğin bir pet şişeyi geri dönüşüm kutusuna atmak burada çocuklar için nefes almak kadar doğal bir davranış. Ebeveynlerin bu süreçteki rolü gerçekten büyük. Çocuklar anne babalarının davranışlarını gözlemleyerek öğreniyor. Bizde ise ne yazık ki bu bilincin yeterince gelişmediğini görüyoruz. Çocuklarımıza küçük yaşta doğa sevgisini alıştırmak yerine birileri nasılsa temizler düşüncesiyle büyütüyoruz. Ancak doğayı korumak dostlar birilerinin değil hepimizin görevi. Evet dostlar, burada piknik yapacağız. Çok güzel bir yer. Doğanın tam içinde. Kira. Kira'mız da burada.
Avusturya'da aileler, dostlar çocuklarını sık sık doğayla buluşturuyor. Hafta sonları doğa yürüyüşlerine çıkıyorlar. Bizim de beton yığınlarından uzaklaşıp çocuklarımızla birlikte doğayla bağ kurmamız, küçük adımlarla bu bilinci inşa etmemiz mümkün. Bu gördüğünüz manzara dostlar, bizlerin de başarabileceği bir düzenin örneği aslında. Doğaya saygı, bilinç ve biraz emekle çok şey değişebilir. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çocuklarımızı bu bilinci kazandırarak büyütmek için neler yapabiliriz? Fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Unutmayalım ki bu mesele hepimizin ortak sorumluluğu. Doğayı koruma konusunda sadece bireylerin çabası yetmiyor dostlar. Yönetimle halkın işbirliği şart. Avusturya gibi ülkelerde kurallar sıkı ama halk bu kuralları sadece uygulamıyor, içselleştiriyor da. Bir orman korunuyorsa hem yönetim hem de halk bunu birlikte yapıyor. Bu uyum sayesinde doğa nesiller boyu korunuyor. Bizde ise çoğu zaman ya düzenlemeler yetersiz ya da halkın katılımı eksik. Mesela devlet bir park yapıyor ama insanlar çöplerini bırakıp doğayı tahrip ediyor. Ya da halk koruma çabasında ama yeterli destek görmüyor. Yönetim ve bireyler arasında uyum olmadıkça sonuç hep eksik kalıyor. Bunu da şu an ülkemizde görüyoruz. Avusturya'da eğitim, kanunlar ve günlük yaşam ile iç içe geçmiş. Bir ağaç kesileceği zaman bile halk ve kurumlar birlikte karar alıyor. Bizde de bu mümkün dostlar. Daha sıkı çevre politikalarıyla birlikte bireylerin de sorumluluk alması gerekiyor. Çünkü doğayı korumak sadece bugün değil, geleceğin meselesi. Bu uyumu sizce nasıl sağlayabiliriz? Sizlerin düşüncelerini de okumak isterim. Belki hep birlikte bir fark yaratabiliriz.
Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Stillup Barajı'nın büyüleyici güzelliklerini keşfettik. Bu doğa harikasını sadece görmekle kalmadık, aynı zamanda doğaya olan sevgiyi, saygıyı ve koruma bilincini de konuştuk. Avusturya insanının bu uyumu nasıl sağladığını, çocukluktan itibaren kazandırılan çevre bilinci ve düzeni gördük. Ve en önemlisi dostlar, bu düzenin sadece yöneticilerin değil, toplumun her bireyin sorumluluğuyla nasıl sağlandığını düşündük. Bizim ülkemizde de dostlar bu güzelliklerin olabileceğine yürekten inanıyorum. Ancak bunun için hepimize düşen büyük bir görev var. Bunun için doğayı sevmek yetmez, onu korumak, ona saygı göstermek ve gelecek nesillere aynı güzellikte bırakmak için çaba göstermek gerekiyor. Unutmayalım ki dostlar, bu dünya bize atalarımızdan miras değil, çocuklarımızdan emanet. Bugünkü videomuzu burada sonlandırırken sizlerden bir ricam var. Eğer bu farkındalık mesajını beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Belki sizin de bu konuda söyleyecek çok değerli şeyleriniz vardır. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Doğaya ve birbirinize iyi bakın dostlar. Avusturya'dan sevgiler, saygılar.